Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Venom'un Doğuşu Cilt biri inceleyeceğiz. Spider-Man Venom'un Doğuşu Cilt bir. Ee, ilk önce kapak tasarımı, yazarların adı falan versus versus onlardan bahsedeceğiz. İlk önce şöyle bir kapak tasarımına bakalım. Ee, kapak tasarımı çok güzel, yani ben çok beğeniyorum. Ee, yani burada Venom, burada Spider-Man, elinde kan. Spider-Man yazısı, şu yazıya bayılıyorum zaten. Marvel logosu, klasik maceralardan ikinci baskı Marmara çizgi. Şöyle. Hı. Şöyle ilk baskısı Ocak iki bin on altı yılında yapılmış. İkinci baskısı ise Ocak iki bin on dokuz. Ben bunu Edessa kitabevinden aldım. Yani almadan önce bunun cilt birin baskısı bitti dediler. Hiçbir yerde yoktu. Edessa'da yoktu. Marmara'da yoktu. Marmara'da vardı pardon. Marmara'da vardı. Bir dakika arkadaşlar. Ezandan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ezanın bitmesini bekledim. Bitti ezan. Ee, kapakta demiştim en son neden bahsediyorum? Birinci baskısı Kasım iki bin on altı, ikinci baskı ise Ocak iki bin on dokuz. Heh. Ee, ben bunu Instagram'larda falan yani görüyordum. Prestige'de bitmişti. Sonra Arka Bahçe'de, e, Edessa'da bitmişti. Sonra ben Edessa sitesini aradım. Şey dediler. Bu çizgi roman var yani stokta. Sadece e, bir iki gün depomuzda bir sorun çıktığı için ekleyemedik sitediler. Sonra baktım yani stok var. <clears throat> Direkt aldım zaten. Ya internette, Instagram'larda, Instagram sitelerinde <clears throat> cilt bir ve cilt iki yüz T L'ye satıyorlardı. Yani ben bunların ikisini almışım otuz beşe, pardon, tanesi on altı liradan otuz ikiye. Adam gelmiş kargosuz yüz T L. Kargo ile birlikte yüz on beş T L. Ya bu git dedim. Ya bunu istiyorsanız arkadaş Instagram'dan falan almayın. Ee, gidin Edessa sitesinden yirmi altı lira elli kuruş oradan alın işte. Şöyle evet, kapak tasarımına bakıyorduk. Şöyle bir kapak, şöyle bir. Şöyle mi göstersem, şöyle mi? Ha. Şurada bir Spider-Man, şurada bir Marvel çizgi logosu, şurada Spider-Man doğuşu, şurada bir Marvel. Ee, şöyle bir ikili şey. Hayda, nerede kaldığımız gitti, neyse. Sonra şöyle. Şöyle bir kapak tasarımı var. Burada Venom. Burada da şey işte Venom cilt ikisinin. Böyle arkadaşlar. Şimdi de arka, arka kapağına bakalım. Evet, arka kapağı da bu şekilde arkadaşlar. Ben bunu Venom'un arka kapağını çok beğendim. Çünkü böyle bir şey çok iyi. Hatta bunun direkt şeyini göstereyim. Şuradaki. Heh. Şu. Ben bunu çok beğendim yani bu görseli. Nedense en sevdiğim arka kapaklardan bir tanesi diyebilirim kitabın. Burada e, Venom, burada Venom kökeni, burada da Dekont mu ne deniyorsa Marvel çizgi Marvel logosu. Burada e, kaç?
Hemen. Gizli Savaş. Evet durun. Ee, Gizli Savaşlar bir ve ikiyi okumanız lazım bu ciltleri okumanız için. Gizli Savaşları okumanız lazım. Gizli Savaşlar cilt bir ve cilt ikiyi okumanız lazım. Yoksa hiçbir şey anlamazsınız. Ee, ben okumadan girdim. Yani çok bir şey anlamadım. Ama sadece zaten e, şey Gizli Savaşlar sekiz fasikülü yer alıyor bunda, yani bir fasikülü var. Oradan neyin nesiymiş bu Spider-Man'in, bu Venom nasıl bulaşmış falan diye anlarsınız zaten. Hemen. Ee, Gizli Savaşlar e, sayı sekiz ve The Amazing Spider-Man iki yüz elli iki ve iki yüz elli sekiz arası. Yani toplamda kaç? Arkadaş anlayamadım. Ya dokuz sayı var ya da altı sayı var. Yani galiba dokuz sayı. Da nedense anlayamadım. Evet arkadaşlar şöyle. Ee, yüz altmış, yüz yetmiş sayfa, yüz yetmiş bir sayfa. Ee, Marmara Çizgi tarafından basıldı zaten. Ee, şöyle ben bir anlatmaya başlayayım. İlk önce bir şeyler söyleyeyim yazarlar, çizerler. Ee, yazar Jim Shooter, R-, e, Roger Stern, Stern, Tom de, Defalco mu? Defacto okudum. John Blaine, Lou Simonson, David Michael, çizer Mike Zeck, Ron... Ya okumayacağım işte, siz görün ya. Nasıl isimler kardeş. Yazarlarını merak edenler arkadaşlar şurada böyle bir durdursun, buraya okusun ya. Ne kadar çok çizmiş. Evet, şuradaki yagalar çok hoş. Evet arkadaşlar, burada zaten ilk fasikülü. Ee, şimdi ilk fasikülünü anlatıyorum her zamanki gibi, çünkü bunda da spoiler yer oluyor. İlk fasikülü zaten Spider, şey okuyan bilir, Gizli Savaşlar. Ee, Spider-Man e, şey Galactus'la savaşmaya gidiyor herhalde. Orada da kostüm yırtılıyor. Ve kostüm yırtılınca da e, Fantastic Four'da orada bir kostüm yapıcı gibi bir makinesi vardı. Ve o da diyor ki bana bir kostüm yap diyor. Yani yap derken makinesi var, yap makinesine söylüyor. Makinesi yapmıyor. Oradan yani yapmıyor derken e, Spider-Man orada bir siyah bir madde oluyor. Yani biliyorsunuz ki ortak yaşar. Orada bir madde oluyor. O da giyiyor, takılıyor filan. Ondan sonra geliyor dünyaya. Dünyada da tabii e, Spider-Man normal gündelik yaşamına geri dönüyor. Yani gene kahramanlık yapıyor Peter Parker. Öyle. Devamını anlatmayacağım çünkü spoiler'a girer. Sonra yorumlara lan spoiler vermişsin lan filan diye bir şeyler oluyor. Bazı kendini bir bok sanan arkadaşlar. Öyle. Ee, evet arkadaşlar, bugün Venom Cilt, Venom'un Doğuşu Cilt bir inceledik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like ve abone olmayı unutmayınız. Görüşmek dileğiyle.